Hepinize merhaba arkadaşlar. Basat ile Tepegöz'ün hikayesini dinlemek ister misiniz? Günlerden bir gün Oğuz illerinden birini düşman basmış. Halk bin bir panik içinde kaçmaya başlamış. Kaçanlar arasında Uruz Koca ve onun küçük oğlu da varmış. Uruz Koca atlamış atına, almış oğlunu sırtına ve başlamış uzaklaşmaya. Uzaklaşırken oğlunu düşürdüğünü fark edememiş bile. Oğlu yapayalnız kalmış. En sonunda onu aslanlar bulmuş, aslanlar yetiştirmiş. E tabi aslanlar yetiştirince bu çocuk çetin ve güçlü biri haline gelmiş. Yıllar sonra Uruz Koca'ya haber gitmiş. Uruz Koca efendim, ormanda bir canlı var ama aslan desek aslan değil, insan desek insan değil. Resmen pençeleri var, dört ayak üstünde yürüyor ama aynı zamanda da bir insan. Uzuvları, gözü, saçı ve bizim gibi organları var demiş. Uruz Koca hem sevinç hem de şaşkınlıkla anlamış onun yıllar önce kaybettiği oğlu olduğunu. Da yanına hiçbir yiyecek bile almadan atlamış atına, getirmiş oğlunu obaya. Fakat ya zavallı çocuk alışkın değilmiş ki insanlara. Bir gün dayanamamış, kaçmış en sonunda obadan. Fakat babasının sabrı sayesinde her seferinde babası onu obaya geri getirmiş ve sonunda çocuk insanlara alışmış. Yıllar geçmiş ve obanın yanındaki kervan soyulmuş. Bu haberini alan çocuk hemen kervana şimşek hızıyla gidip bütün haydutları yere sermiş. O zaman da bu kahramanlığını gören Dede Korkut soy boy boylamış, soy söylemiş ve çocuğa Basat adını vermiş. Bas günlerde